Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Evet, bugün biliyorsunuz bu etap sonunda bir arkadaşımız daha alacağız. MasterChef Türkiye All Star'a katılacak. on üçüncü yarışmacımız olacak. Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Gerçekten zor. Ee, özellikle şef tabaklarında da bütün yarışmacılarımız iddialarını gösterdiler. Bir önceki turdaki yaratıcılık tabakları da çok iyiydi. Biraz sonra vereceğimiz iki üründe en iyi yapan arkadaşımız kazanacak. Tahsin, nasıl gidiyor?
Tempolu.
Kırılma noktası, yani burada çıkmak çok değerli çünkü bundan sonra artık psikolojik sınır başlıyor. Daha çok herkes e, stres altına giriyor.
Doğru.
Burası çok kritik bir yer.
Şef tam ortasındayız da aslında işin. O yüzden böyle ben kendim doğuştan mı bilmiyorum. Zaten heyecanlı bir yapım var. Buna şahitsiniz. Yani elim ayağımın titremeye çok müsait. Yarından sonra da böyle olur biliyorum. O yüzden artık üçüncü kez buraya geliyorum. Ve iyi bir şey yapıp çıkmak istiyorum. Biraz da böyle ister istemez her oyunda oynadığınız için mental olarak da acaba mılara düşüyorsunuz. Onlar da böyle kaygılanmadan, strese girmeden tatlı tatlı yukarıda oturabilmek için doğru bir gün. Bakalım inşallah güzel gol bir tabakla yukarı çıkmayı düşünüyorum.
Sen o kan kokusu alıyor musun yine?
Nasıl aldım kan kokusunu?
Yani evet, yaratıcılık e, tabaklarında genelde iddialı oluyorsun ama vereceğimiz ürün, hani hep zor mor diye biraz şey yapıyoruz ama bu kez gerçekten çok zor. Bu kutular açıldığında hadi canım diyeceksiniz. Onu söyleyelim. Mert, ilk kez geliyorsun. Az önce de söyledik sana çünkü sen e, dokunulmazlık oyunlarında da çok değişik tabaklar görmüştük. Ve bir önceki yaptığımız konuşma herhalde biraz işe yaramış. E, dolayısıyla bu etapta da senden geçmişteki başarılarını bekliyoruz. Ama tabii burada senin motivasyonun da önemli. Ne durumdasın?
Şefim motivasyonum iyi. Yani başarılı bir tabak çıkardığım için mutluyum. Ee, buraya gelmişken de önlüğü alıp üst tura çıkmak isterim. Kadroya girmek isterim. Ne ürün çıkacağı önemli tabii. Yani zor bir ürün, şaşırtabilecek bir ürün de çıkabilir. Ama beklediğim ürün çıkarsa...
Ne, ne bekliyorsun mesela?
Yani meyve, kuru yemiş tarzı bir şeyler, sebze, bu işlerde rahat ilerliyorum. Sakatat, sakatattan korkuyordum. Dün çıktı, bugün çıkacağını sanmam.
Tahsin, sen ne bekliyorsun?
Efendim şef. Bir meyve bir kuru yemiş gelir diye düşünüyordum ama az önce yok canım diyecekmişiz ya.
Ya dersiniz diye düşünüyoruz.
Semizotu.
<laughs> Olur.
Dilara ne hırs, ne hırs. Gerçekten kaplan Dilara geri döndü yani.
Evet.
Parçalandı, kolon kırıldı, kan doktu, terledi ama o tabak bitirdi yani. Bence güzel bir akış yapalım.
Evet.
En azından gösterdi performansta. Takdir eşya.
Bu arada kolun nasıl?
İyi şef, bir şey yok, küçük bir sıyrık. Biz mutfakta alışkınız bunlara.
Koloni şefim, koloni.
Kol kol oğlum.
Ha, kol, ben koloni zannetti şefim yani. Kol, iyi biliyordu zaten.
Yani çizildi yani sadece.
Ne düşünüyorsun bu tur için?
Şef, gerçekten artık kanım döküldü, elimi kestim, oramı kestim, buramı kestim. Artık yaralanacak bir yerim kalmadı. Gerçekten savaş veriyorum bence. Ve bu turda gerçekten çıkmak istiyorum. Ben yaratıcılıkta kendime çok güveniyordum bizim senede. İlk gün istediğim tabağı sizlere sunamadım. O yüzden bugün gerçekten çok odaklıyım. İyi bir tabak sunmak istiyorum. Benden iyi yapan arkadaşlar olabilir, çıkabilir. Ama ben yine de kendi adıma güzel bir tabak sunmak istiyorum.
Görkem ismi deyince yukarıda patladı yani. Böyle bir o herkese böyle bir...
Bu benim de hoşuma gitti yani gerçekten destekleri. Ben de aynı e, duyguları besliyorum onlar için. Ee, bugün benim günüm olduğunu düşünüyorum şefim. Artık zamanı geldi inşallah. Ne çıkarsa çıksın elimizden gelen en iyisini yapacağız. Orada oturmayı hak ettiğimi düşünüyorum zaten. Ve bunu e, bir şekilde elde edeceğime de inanıyorum. Ben buraya gelirken e, uzun zaman sonra yeni kuracağım düzeni bozup geldim. Yani inanarak geldim, isteyerek geldim. E, bunun karşılığında vereceğimi düşünüyorum. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Arkadaşlarıma da başarılar diliyorum gerçekten. Umarım istedikleri tabakları yaparlar. İyi olan kazanır. Teşekkür ederim.
Ne çıksın, ne çıkarsa çıksın dedin de ne çıksın?
Meyve çeşidi çıksa iyi olur. Mesela balık çıksa iyi olur şefim. İyi olduğum bir alan, sevdiğim bir alan. Bu şekilde. Bakalım hayırlısı.
Bravo.
Onun adı Görkem.
Bravo kardeşim. Bu arada ilk turunda en iyisiydi.
Evet.
Bravo Görkem.
Görkem, merak ediyorum. Sen mi söyledin yukarıda beni destekleyin, bana bir şey yapın?
Vallahi şefim arkada hani ben şefim şöyle söyleyeyim. Ben önceki senelerde biraz böyle kendine fazla yüklenen bir adamdım. Yani e, biraz daha olgunlaştığımı söyleyebilirim. İşte askerliktir, işte baskı altında streste kalmak. Biraz daha böyle işte biraz gezdim, insanlara böyle daha iletişime girdim. E, böyle şöyle söyleyeyim, normalde en ufak şeylerde böyle demoralize olan bir adamdım. Üzülen bir adamdım, kendime yüklenen bir adamdım.
Oğlum biraz yavaş konuş.
Ha,
Ye. <laughs> Arada ye de. Biz...
Şu anda biraz daha e, olayları böyle daha pozitif karşılıyorum. Daha böyle olumlu bakıyorum.
Sende rapçilik var mı?
Rap mi? Yok şefim ya, ben aşçıyım ben şefim, ben o işleri anlamam.
Hayır, hayır. Hızlı konuşuyorsun ya böyle, rap söyleyebiliyor musun?
Yok şefim, söyleyemiyorum.
Dinliyor musun?
Ara sıra şefim, ben kulağıma hoş gelen tüm müzikleri dinlerim.
Ben bir ay yaşım.
Aynen.
Söyle hadi. Hadi Görkem hadi. Hadi.
Tamam. <laughs> Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığın o şarkıyım. Yani bence öyle olmalıyım. Ram baram bam bam falan filan. <laughs> O kadar.
O yıl kim şampiyon oldu orada?
Tahsin.
Bravo Tahsin, tebrik ederim.
Şefim dansıyla.
Size küçük bir şey söylemek istiyorum. Belki yeni gelenler de haberi yok. Mehmet Şef'e e, kendi yeteneği sadece mutfakta değildir. Çünkü gerçekten çok yetenekli. Hatta bir kere e, şey şahit olduk yani. Diş hekimi hatırlıyor musun şimdi Konya'da? Böyle bir güzel okudu.
Evet. Konuşulan dil var ya şimdi bütün ulusça. Bir bakıma Mehmetçe, bir bakıma Yunusça. Bir başka kutsal hava çalarken Konya'da ney? Karaman'da Kavalı özlüyordu Mehmet Bey. Bağrı yanık Türkçe onunla düştü Cemre. Türk'ün eşsiz şairi ermişti Yunus Emre. Sarayda, medresede Türkçe tutarken yosun, bir duru pınar oldu sayesinde Yunus'un. Selam, sekiz yüz yıldır dili canlı Yunus'a. Selam, saygı, hayranlık Karamanlı Yunus'a. Evet, böyle de güzel bir.